Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'ın gizemlerini çekiyoruz. Bugün Super Bear Adventure'ın gizemlerini çekiyoruz. Şimdi kayıp C'de devam ediyoruz arkadaşlar. Bu çünkü normal. Gizemlerimizden bir tanesi ilk başta burada. Backrooms'u da size göstereceğim. İlk başta şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane anormal bir kapı gibi bir şey görüyorum. Burayı üflüyorsunuz. Ve karşınızda Chica. Arkadaşlar bu Chica çok önemli değil ama bunu görünce hani Super Bear Adventure oynuyorsanız böyle bir tane kapılar var gizli açılmamış. İşte o kapılar açıldı bu sefer. Burada bir tane ayı var. Arkadaşlar bu futbol toplu havuzu biliyorsunuz değil mi? Çoğunuz biliyordur. Şimdi burada daldığımızda, dur bir dakika, nerede lan orası? Dur dur, biz geri çıkalım. Geri şimdi dalak. Ve böyle bir yere geliyoruz. Buradaki yazıyı okuyalım. İşte bak. Arkadaşlar videoyu durdurup da ne yazdığını okuyabilirsiniz. Ben geçeceğim. Şimdi yukarı çıkma zamanı. Vallahi arkadaşlar şimdi buradan yukarı çıktık. Şimdi size Backrooms'u göstereyim. Öncesinde şu sandığı da alalım. Bakın. Buradan nerede o? Şurada. Yok, yapamadım. Bak böyle yapıyorsunuz. Sonra buradan aşağı atlayacaksınız. Ama ben atlamıyorum arkadaşlar. Backrooms'a gitmiyorum. İstemiyorum. İsterseniz ya da ben sizin için yapacağım. Hadi yapıyorum. Şuradan kaç. Ben IQ'mu kullanayım ve Ayı köyüne geri döne basalım. Arkadaşlar Backrooms'u da gördünüz. Ondan sonrasında neler vardır? Bakın arkadaşlar. Belki siz bu gizemi hiç görmemişsinizdir. Bakın.
Arkadaşlar şöyle şu parkuru biliyorsunuzdur. Kovanı açarsanız belki bitiremeyi açamayanlar da vardır. Bu tabelalarda girmeyin gibi şeyler yazıyor. Oradaki ki tuşa basarsanız ne olacağını size göstereyim. Burayı bitirene altın ayı da veriyor. Altın ayı veriyor oyun. Şu anda hiçbir tuş çalışmıyor. Ve arkadaşlar böyle bir oyun modu oluyor. Ondan ana ekrana geri döne basacağım. Arkadaşlar bir şey olmaz. Şimdi bu da gizemlerimizden bir tanesi. Gelin bir kendimize kıyafet alak ya. Özlemiş. Sen git. Bir bakalım. Bence bunları almaya gerek yok. Bunlardan alacağım ben arkadaşlar ya. Bunlar daha mantıklı gözüküyor. Aa, görünmez çıkıyor. Çok güzelmiş lan. Çıkıyormuş yok gibi. Oo, gaz maskesi. Arkadaşlar. Bence biraz güzel şeyler çıkmıştır. Dur bakalım. Gaz maskesini takınca onu da takabilmemiz. Şimdi çikya lazım bize. Görünmez çikya. Arkadaşlar sanki çikyamız yok gibi. Arkadaşlar şuradan bakınca biraz gözüküyor. Arkadaşlar boss'ta böyle VS'de tamam. Tamam. Arkadaşlar bir de şöyle gelin. Size herhalde birinci mi ikinci mi bölümde göstermiştim. İşte oyun dünyasında onları oyun dünyasında bir şeyler alabilirsiniz. Oradaki şeyleri de almayı unutmayın. Arkadaşlar birçoğunuz bu futbol yerini biliyordur. Buradaki ara yeri biliyor musunuz? İşte oraya giriliyor. Böyle atlaya girin ya da buradaki çimenlerden geçin. İşte artık orada tribünü alabilirsiniz. Diyelim ki maçın hakemi olmak istiyorsunuz. Ya da oyuncuysanız kıyafet giyebilirsiniz. Bu buradan üst kata çıkıp böyle neydi? Futbolla ilgili böyle arkadaşlarınızla oynayıp böyle burada onlar maç yaparken siz de anlatabilirsiniz. Bakın şimdi kaleleri böyle yapıyorum. Kaleler küçülmeli. Şöyle en büyüğü yapayım. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın küçülüyor.
Arkadaşlar burada da küçüldü. Gördüğünüz üzere topu da büyütebiliyoruz arkadaşlar. Top havada. Bilmiyorsanız o top havada. Ama şu anda top orta boy. Böyle top boyu böyle yapıp X işaretinin anlamını bilmiyorum ama gene de ona da basabilirsiniz. En küçük kaleyi orta boy kale yapalım ve buradan da çıkalım. Bazı YouTuber'lar buranın garip ama bir gizem olduğunu düşünse de burası bir gizem değildir. Ama ben de size göstereyim dedim oraları. Şimdiki gizemimiz tabii ki de Beorem 3. bölümü izle arkadaşlar. Bundan sonra 3. bölümü izleyin. Bunu bulduk. Bilmeden. Ondan gidelim. Git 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 git, hızlan biraz. Tamam, gittik arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya, tam da videoda. Ya ben şu video tuşu nerede ya? Tamam. Ben size arkadaşlar Beotep Çölü'nün değil mi? Herhalde şuradaki evin çatısında bir tane daha bir şey vardır. Aa, varmış gerçekten. Diyecektim de. Tam böyle burada mı olmalı? Arkadaşlar bulamıyorum ya. Bu evde herhalde. Arkadaşlar çok hatırlamıyorum. Ondan birazcık çok uzun sürmez. Biraz çok uzun sürmez. Bu ne arkadaşlar ya? Arkadaşlar burada bir şey buldum. Bu ne? Buna basınca ne oluyor? Zıplıyor. Bunda köşelerine bakayım. Arkadaşlar buna da basınca gizli çıkartma bir tane bulundu. Üçüncü bölümde de yanlışlıkla bir tane gizemlerden buldum. Bir tane. Yanlışlıkla bilmeyerek arkadaşlar bir tane etiket buldum. Gelin onu size şimdi göstereyim. Alınmışsa da neyse göstereyim. Alınmış arkadaşlar. Aldım. Üçüncü bölümü. Üçüncü bölümde görürsünüz. Arkadaşlar şuralarda böyle platform var. O platforma çıkmaya çalışacağım şimdi. Bu gizemlerimizle alakalı mı diye soracaksınız. Tabii ki de hayır. Sadece bir deneme amaçlı. Size gizem göstermeye çalışırken bazen kendim böyle eğleneyim diye.
Neyse arkadaşlar. Biz gidelim. Çoğunuz ya biliyordur ya da bilmiyordur. Ben gene de size göstereyim. Hani şu kamuya giriş yasaktır. Arkadaşlar şuradaki bölge. Biliyor musun? İşte burası. Burası da dan girelim. Şimdi siz burayı biliyorsunuz abi, niye kardeş ya da abi niye burayı gösteriyorsun diyorsunuzdur değil mi? Çünkü hani o üst yere çıkmamız lazım çünkü bu gizemli. Ondan dolayı buraya buradan şu anda gidiyorum. Bazı prolar böyle kafalarını böyle hızlı hızlı uçuyorlar. Ben işte onlar gibi oynayamıyorum. Ondan böyle gidiyorum. Kendim ne kadar iyi gidiyorsun. Şimdi buraya geldik değil mi? Burada bir tane ayı kurtarmamız lazım. Ben onu önceki videoda kurtardığım için kurtardım. Bir de dur lan, sen kaslı değil misin? Ana? Şu anda buralar cam. Cam nasıl kıramıyorlar? Ha demir. Ha ben bunu kırdığım için böyle gözüküyor. Seni kurtardım ben. Bak şimdi arkadaşlar birçoğunuz belki görmemişsinizdir. Göstereyim dedim. Bakın burada bir tane altın ATV var. Bu sürülüyor falan filan. Durun. Arkadaşlar ben hiç bilmiyorum. Sürülüyor. Şu anda ATV sürmüyorum. Ne biliyorum. Arkadaşlar size bir tane daha gizem göstereyim. Bu ATV'yi aldınız ya. Bir daha üstüne böyle binebiliyorsunuz. Böyle spamladığınızda geri çıkıyor. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar videolarda istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. 50 kişi bu videoyu izlerse yapacağım. Arkadaşlar bu gemiyi de böyle sürebiliyorsunuz. Bilmeyenler için göstereyim dedim. Şimdi şöyle atlayalım. Hani şu böyle araç spamlayınca o altın ATV çıkar ya. Şimdi orada durun.
Heh, tamam. Şimdi bu ATV yerine gene çağrıya basarsak bakın altın. Şimdi buradan çıkalım. Bence ayık yayına geri dönelim. Bizim için. Hı. Bu seferki şey hani böyle Chica'yı bulduk ya arkadaşlar orada. İşte oradaki özel kapı açıldı bu sefer. Onu size de onu söyleyeyim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Paçayı kurtar. Arkadaşlar kardeşimle video çekmemi istiyorsanız başka oyunlarda da çekeyim. Çünkü abi niye Süper Bear Adventure seçiyor, hep gönderiyorsan diye soracaksanız, çünkü genellikle bu videom izleniyor. Bu videolarım izleniyor. Ondan dolayı. Öbürlerini de izleyin, onlardan da atayım. 1 2 3 diye. Arkadaşlar buraların açılması lazımdı. Herhalde. Arkadaşlar ben size söylemeyi unutmuşum. Ben de unutmuşum. Ben kovana hani ikinci bölümde de kovanı açmıştım. Bilenler bilir. İşte onun bir de benim kovana gitmem lazımmış. Oraya girmek için. Unutmuşum. Geri hatırladım. Ondan dolayı bu sefer gösteremedim. Bir sonraki final videoma gelin. O zaman görürsünüz. Bir de hani şu puzzle'la kurtarılan ayıcık var ya. Durun size onu puzzle yapmadan kurtarmayı göstereyim. Arkadaşlar bir tane gizli bölge var. Bir tane. Tamam mı arkadaşlar? Orada yine Backrooms'a düştüğüm gibi arkadaşlar. Bu sefer orada. Kafanıza göre bir yerde yapın. Ben burada yapıyorum genellikle. Ondan ama siz arkadaşlar bence abi niye çıkan yok diye soracaksanız aslında Ama ben bir önceki videoda Chica'ya kostüm aldım. Ha be, yetişe. Çok uzağa uçtum arkadaşlar. Ve geri dönelim. Siz de böylelikle böyle kurtarabilirsiniz. Bana daha çok gizem yazar. Gizem. Belki gizemlerin hepsini siz biliyorsunuzdur ama ben onu bunu bilmem. Sadece size bildiklerimi anlattım. Videoyu da şurada bitirelim. Arkadaşlar şöyle nerede bitirsek bence. Buldum arkadaşlar. Videoyu bitireceğimiz yeri. Bu sefer garip bitirelim. Yok, ben öbürüne çıkacağım arkadaşlar. Öbürüne çıkmadan video bitmez. Şimdi ya of ya. Heh, ya üf. Ben bu videoyu öyle orada dur. Neyse. Bu sefer videoyu ters bakarak mı bitirsem? Neyse. Aha, tamam. Böyle bitirelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı ve 50 ya da 60 kişi izlerse yeni videomuz final. O gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.